Herkese merhabalar, ben Neşe Berber. Evet, yoğun bir gündemle karşınızdayız aslında. Evet, dünden bugüne gelişen ve olaylar ve gelişmeler. Tabii ki en başta en önemli konumuz, gündemimiz biliyorsunuz 2 Mart itibariyle, yani bugün itibariyle kontrollü normalleşme dönemine geçtik. Şimdi yani Sayın Cumhurbaşkanı bu açıklamayı yaptıktan sonra birçok kişiden tam olarak nasıl bir süreç olduğunu anlayamadıklarıyla ilgili böyle açıklamalar geldi. Bizler de sizin için şöyle bir hazırlık yaptık. Böyle tane tane anlatacağız efendim size şimdi. Öncelikle kontrollü normalleşme dönemi hafta sonu sokağa çıkma sınırlamasını anlatmak istiyorum size. Biliyorsunuz Türkiye 4 renkten oluşuyor şu anda. Düşük riskli bölgeler mavi renkle görüyorsunuz. Orta risk sınırlama yok demek. Düşük risk yine sınırlama yok demek. Turuncu renk yüksek riskli bölgeler, yani Türkiye haritasında gördüğünüz bölgelerde ve kırmızıyı görüyoruz yine. Burada da çok yüksek riskli demek oluyor bu süreçte. Şimdi hafta sonu sokağa çıkma sınırlamasına baktığımızda bu tabloya göre düşük ve orta riskli illerde tamamen kalkıyor sokağa çıkma yasağı. Yüksek ve çok yüksek riskli illerde bir müddet daha pazar günü devam ediyor. Ülkemizin tamamında süren akşam 21 ile sabah 5 arasındaki sokağa çıkma sınırlaması devam edecektir deniyor. Evet, ikinci bölüm yine herkesin çok merakla beklediği kafeler, kafe restoranlar. Yine aynı şekilde Türkiye haritasına bakarak, renklere bakarak yine anlayacağız. Restoran, lokanta, kafeterya, tatlıcı, pastane, kıraathane, çay bahçesi gibi yerler çok yüksek riskli iller dışında Türkiye genelinde faaliyetine sabah 7 ile akşam 19 saatleri arasında %50 kapasite ile devam edecek deniyor, sürdürebilecekler. Evet, sabah 7 ile akşam 19 kafe restoranlar için. Evet. Üçüncü tablomuzda 65 yaş üstü ve 20 yaş altı sokağa çıkma sınırlamasına gidiyoruz. Burada da yine sokağa çıkma saatleri sınırlı olan 65 yaş üstü ve 20 yaş altı grubundaki vatandaşlarımızla ilgili düzenleme düşük ve orta risk illerimizde kaldırılırken yüksek ve çok yüksek riskli sınıftaki illerde ise sokağa çıkma süresi artırılıyor.
Tüm illerde yine akşam 21 ile sabah 05 arasında sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor efendim. Ve kamu çalışma saatlerine baktığımızda kamunun çalışma saatleri tüm Türkiye'de normale döndürülerek ihtiyaç halinde valilikler farklı düzenlemeler yapabilecekler efendim. Evet, 5. 4. Şeyimizde, listemizde ve 5'e geçiyoruz. Sportif tesisler yine halı saha, yüzme havuzu ve benzeri tesisler düşük ve orta riskli illerimizde sabah 9 ile akşam 19 arasında faaliyet gösterebilecekler. Yine bir diğer bilgimiz ve nikah merasimleri, nikah ve nikah merasimi şeklindeki düğünler düşük ve orta riskli illerimizde 100 kişiyi, yüksek ve çok riskli bölgelerde 50 kişiyi geçmemek ve bir saati aşmamak kaydıyla yapılabilecektir. Bunu da not olarak sizlere düşmek isterim. Efendim böyle tane tane anlattık size. Umarım kafanızdaki sorular bitmiş olmuştur diye ümit ediyorum. İnşallah bu yeni süreç hepimize hayırlı olsun diyorum. Özellikle kafe, restoran gibi yerler çok bekliyordu. Gözleri aydın, ne diyelim. Tabii ki maske ve mesafeye de yine devam edelim lütfen. Evet, şimdi ilk saat dilimimizde konuğum Ahmet Yaşar. Ahmet Bey merhabalar.
Merhabalar Neşe.
Evet, böyle genel bir şeyle başladık. Biliyorsunuz ki artık kontrollü normalleşme dönemi başladı. Sektörleri nasıl, siz nasıl karşıladınız mesela? Sigorta sektörü nasıl karşıladı bunu?
Valla biz memnun olduk çünkü tabii ki iş insanları tutması, gelirlerinin artıyor olması ve hayatlarını sürdürüyor olabilmesi bizim için önemli. İş yerlerinin kapalı olmasının getirdiği riskler de var. Biliyorsunuz hep geçen senenin başından beri de riskler uyumuyor diyoruz. Özellikle iş yerleri kapalıyken daha büyük riskler oluşuyor. Her ne kadar işte gel al ve servis, paket servis çalışmaları devam ediyor olsaydı da birçok kafe ve restoran da burada yeterli verimi alamadıkları için de kapalı tutuyorlardı işletmelerini. Dolayısıyla bu işletmelerin açık oluyor olması, ticaretin canlanıyor olması bizim için de önemli. Elbette ki şunu da düşünüyoruz. Hani biz yine sizlerle olan yayınlarımızda hep şunu söylemiştik geçen seneden bu yana. Bizim aslında bu işi taşıma kapasitelerini yöneterek kontrollü bir şekilde sürdürmemiz lazım ve öğrenmemiz lazım. Yani aslında bizim Bu virüs gerçeğiyle yaşamayı bir manada öğrenmemiz lazım.
Evet.
Çünkü ne zaman biteceğini bilmediğimiz bir süreci yaşıyoruz. Bir yıl oldu, bir yıldır hiç evden çıkmayan insanlar var. Dolayısıyla aslında bu da bizim hayatlarımızdan, yaşamlarımızdan giden bir yılı da bir manada gösteriyor. Yakınlarıyla görüşmeyenler var. Dolayısıyla bizim artık kontrollü bir şekilde, elbette ki temkini elden bırakmadan bu gerçekle birlikte yaşamayı da öğrenmemiz lazım. Hem ticaret hayatını hem sosyal hayatımızı da bu gerçekle birlikte sürdürüyor olmamız lazım.
Evet, şimdi tabii sigorta sektöründe bu hafta özellikle DASK haftası, biliyorsun deprem sigortası ile ilgili önemli bir hafta.
Haftası, dolayısıyla DASK haftası, evet.
Evet, şimdi tabii Türkiye'de bir gerçek deprem kuşağında olan bir ülke. Son yaşanan depremlere de göz önüne alırsak bir İzmir depremi, büyük deprem yaşadık yakın zamanda. Hemen arkasından yine küçük küçük depremler oluyor yine Türkiye'de, bu devam ediyor.
Evet.
Bu süreçte yani bu depremleri yaşadıktan sonra Türkiye'deki depreme yönelik sigortada nasıl bir değişim oldu? Bunu merak ediyorum aslında.
Evet. Aslında şöyle, DASK ve deprem sigortası ülkemizdeki deprem gerçeği sebebiyle özellikle yaşadığımız büyük 2010 99 depreminden sonra, 17 Ağustos 1999 depreminden sonra bizim özellikle gündemimizden hiç çıkmadı.
Evet.
Ve biliyorsunuz hemen zorunlu deprem sigortası ihdas edildi ve dünyaya örnek bir uygulamayla, bir modelle de DASK zorunlu deprem sigortası başladı. Şimdi en sonunda İzmir depremini yaşadık büyük deprem olarak ve orada da 117 tane canımızı kaybettik. Geçmişten, yani İzmir depreminden geçmişe bütün bu depremlerde kaybettiğimiz bütün canlarımıza tekrar rahmet diliyorum ben. Ama ülkemizin bir deprem ülkesi olduğu gerçeğini de unutmamamız lazım. Yani bu depremler 2020'de ve 2021'de aslında kendini unutturmuyor bize artık. Daha sıklaştılar. Fakat bizim hakikaten rehavete kapılmadan burada aynı demin Covid'de söylediğimiz gibi bizim deprem gerçeğiyle birlikte de yaşamayı öğrenmemiz lazım. İşte bunu Japonya başardıysa biz de açıkçası başarabiliriz. Bunun için de zaten belki birazdan konuşuruz. Kentsel dönüşüm en önemli konulardan bir tanesi. Bina stokumuzu hızlıca yenilememiz ve depreme dayanıklı hale getirmemiz lazım.
Evet.
Ama bununla birlikte de elbette ki bizim depreme karşı da mevcut yapılarımızı da koruyor olmamız lazım. Bunu da yapabileceğimiz yöntemlerin başında DASK sigortası geliyor ve hemen onunla birlikte de konut sigortalarımız geliyor.
Evet, konuta yönelik sigortalarda bir hani rakamsal olarak nasıl bir değişim var?
Şöyle, ben Türkiye genelindeki son rakamları paylaşayım. Yani DASK kurumunun paylaştığı son rakamlara göre ülkemizde şu anda toplam 17 milyon civarındaki konutumuzun 10 milyon civarı, küsuratları söylemeden devam ediyorum, sigortalı. Dolayısıyla bu %56.60'lık bir rakamı gösteriyor bize.
Hı hı.
İzmir örneğinden yola çıkacak olursak aslında İzmir'de de mesela 56.7 ile başlayan deprem öncesindeki süreç %61-40'lara kadar yükselmiş. Yani aslında baktığınız zaman oran çok fazla da kıpırdamamış yerinden. Hani bu kadar depremleri birebir yaşadık, işte bu kadar acılar yaşadık.
Oh.
Mesela baktığınız zaman bugün bizim Güneydoğu'da, Doğu'da yaşadığımız bir sürü deprem var.
Maalesef.
Ona rağmen deprem sigortalı konutların sayısı hani böyle %100'lere yaklaşmamış durumda. Bugün en çok deprem riski altında olan Marmara bölgemizde, İstanbul ve civar illerimizde baktığımız zaman yine en yüksek sigortalık oranına ulaşıyoruz aslında Marmara'da. Bu da yine %68'ler civarında. Yani biz bugün en yüksek bölgemizde %68'lik bir orana, sigortalılık oranına ulaşmış durumdayız.
Hmm.
Ve bizim bunu hızlıca artırıyor olmamız lazım ki DASK kurumunun da bu yılki kampanyası ve mottosu %100 sigortalılık oranı. Yani deprem sigortalarında en azından ilk defa belki bir sigorta türünde biz bugün hani zorunlu olmasına rağmen trafik sigortasında bile %100'lük oranı yakalayamadık ülkemizde. Ama inşallah deprem sigortasıyla DASK'la bu yıl kampanyanın da etkisiyle %100'lük oranı yakalarız diye düşünüyorum.
Evet, hakikaten Türkiye için bu sigorta işi biz her fırsatta konuşmaya çalışıyoruz. Aslında izleyicilerimize belki biraz farkındalık da katabiliriz diye ümit ediyoruz. Aslında çok ciddi bir şey bu. Ve siz de sağ olun, her defasında hiç bıkmadan usanmadan sorularıma cevap veriyorsunuz. Ama her yeni bir izleyiciye bunu duyuruyor olabilmek, onlara bu konuda destek veriyor olmak önemli bir şey tabii ki bir taraftan da. Ne yapmak gerekiyor? Sigortada daha fazla sigortalı yapabilmek için özellikle konutlarda ne gerekiyor? Yani halkı nasıl bu konuda ikna edebiliriz biz Ahmet Bey?
Evet, Neşe Hanım, bir kere ben bu konuda size ayrıca teşekkür ediyorum. Yani siz hem televizyon tarafında hem gazete tarafında bir kere DASK konusunu, deprem sigortası konusunu manşete çekmiş durumdasınız. Belki de en çok destek veren gazetecilerin başında geliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden size ayrıca ben teşekkür ediyorum. Çünkü bu konu gerçekten hiç bıkmadan, usanmadan farkındalığı artırmak üzere konuşmamız gereken bir konu.
Kesinlikle.
Deprem ve deprem sigortası konusu. Çünkü ülkemiz bir deprem ülkesi ve depremin neler yaratabileceğini biliyoruz. Yani İzmir görece tabii ki 117 canımızı kaybettik ama görece küçük bir depremdi. Yani bugün 17 Ağustos'ta yaşadığımız deprem, İstanbul'da beklenen depremler, geçmişte yaşadığımız büyük depremler, Adapazarı, Erzincan, Varto, Van depremleri aklımıza geldiğimizde hani gerçekten çok büyük felaketlerle, çok büyük acılarla karşılaşabiliriz ki hele Marmara bölgesinde, yani ekonominin hem sanayinin hem endüstrinin hem de ekonomik büyüklüğün işte kalbi olan, ülkemizin kalbi olan bölgede yaşanacak o beklenen büyük bir deprem de gerçekten inanılmaz şeyler olabilir. Bu da ülkemizin emek emek yıllarca hep beraber biriktirdiğimiz varlıklarımızı, tecrübelerimizi ama hepsinden önemlisi canlarımızı kaybetmemize yol açabilir. Dolayısıyla bir öncelikle elbette ki depreme karşı kendimizi korumak zorundayız. Sigortalarımızı, zorunlu deprem sigortamızı, konut sigortamızı yaptırmak zorundayız. Ama bununla birlikte de bu kentsel dönüşüm konusunda ve oturduğumuz binaların sağlamlığı konusunda üzerimize düşen görevleri yerine getirmek zorundayız. Yani sadece devletten beklenecek bir konu değil bu konu.
Evet.
Dolayısıyla bizim de her birimizin apartmanda yaşayan bireyler olarak, evlerinde oturan insanlar olarak yaşadığımız yerlerin sadece konutların da değil üstüne üstlük, çalıştığımız işletmelerin, fabrikalarımızın, iş yerlerimizin de depreme karşı dayanıklılığı konusunda gerçekten çaba sarf ediyor olmamız lazım. Şunu biliyoruz, ne mutlu ki aslında ölüme sebep olan ya da tüm bu yıkımlara sebep olan depremin kendisi değil. Elbette ki deprem kaynaklı ama esas problem projelere uygun olmayan, yönetmeliklere uygun olmayan yapılar. Dolayısıyla bizim hızlıca bu yapı stoğumuzu değiştiriyor olmamız lazım. Son yıllarda görüyoruz ki gerçekten bu konuda çok önemli adımlar atıldı. Ama bugün Çevre ve Şehircilik Bakanımızın da ısrarla belirttiği gibi Türkiye'de 1,5 milyon konutun kentsel dönüşümünün hızla tamamlanıyor olması lazım. Bu konuda biz sigortacılar olarak da bina tamamlama sigortamızla da riskleri bertaraf etmeleri konusunda açıkçası vatandaşımızın ve sigortalarımızın yanındayız. Yani tüm bu süreçlerde, tüm bu risklerde biz de sigorta sektörü olarak hem yol gösterici olarak hem risklerden koruyucu olarak, riskleri transfer edecekleri yapılar olarak vatandaşlarımızın yanındayız.
Ama bu çok önemli bir şey söylediniz. Kentsel dönüşümle ilgili sigorta şirketleri olarak özellikle bu kentsel dönüşüme giren vatandaşların, müteahhitlerin yanındayız dediniz. Tamamlayıcı sigorta mı dediniz?
Evet.
Bu önemli.
Şimdi biliyorsunuz.
Bunu biraz açıklayabilir misiniz? Tam olarak ne yapıyorsunuz?
Evet Neşe Hanım. Şimdi bina tamamlama sigortası diye kefalet sigortasına bağlı bir branşımız var bizim.
Tamam.
2015 yılında özellikle Ticaret Bakanlığı'nın bu geçtiğimiz günlerde sizin haberlerinizde de konu olan, biliyorsunuz İstanbul'da belli bölgelerde yapılan ama tamamlanamayan maketten satışlar var.
Evet.
Dolayısıyla birçok mağdur insan var, konut almak istemiş, onca yıllık birikimini bu konutlara maket aşamasında ödemiş. Ama bu binalar tamamlanamadığı için de hem birikimlerini kaybetmişler hem de o hayal ettikleri evlere başlarını sokamamışlar, bir yuva sahibi olamamışlar. Dolayısıyla 2015 yılında Ticaret Bakanlığı bu konuda bir çalışma yaparak hem bununla ilgili mevzuatı hazırlamış durumdaydı, ön ödemeli konut satışları ile ilgili, hem de o zamanki Hazine Müsteşarlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Sigortacılık Genel Müdürlüğümüzde bina tamamlama sigortasının genel şartlarını hazırlamış durumdaydı. Sonrasında biliyorsunuz bu afet altındaki yapılarla ilgili, yani halk dilinde bildiğimiz haliyle kentsel dönüşümle ilgili de Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bir mevzuatı, kanunu ve akabinde yönetmelikleri yayınlandı. Burada da bina tamamlama sigortasına bir atıfta bulundu. Çünkü insanlar biliyorsunuz teknik bir konu. Yani siz ya bir daire sahibi olmak istiyorsunuz ya da mevcut oturduğunuz yapıyı kentsel dönüşüm vasıtasıyla yenilenmesini istiyorsunuz komşularınızla birlikte. Ama hem burada müteahhit seçimi, hem seçtiğiniz müteahhitin doğru müteahhit olması, yani finansallarıyla, mali tarafıyla, işte teknik tarafıyla tüm bu sizin yıkıp yeniden evinizi yapıp size teslim edecek yeterlikte ve nitelikli olması lazım. Siz de birer tüketici olarak, birer birey olarak, konut sahipleri olarak tüm bu süreçlere hakim olmanızın beklenmesi çok zor gerçekten.
Doğru.
Dolayısıyla bizler sigorta şirketleri olarak özellikle de biz bu konularda önderlik ederek piyasaya bir arz sunduk ve bina tamamlama sigortaları konusunda her ne kadar 2015 yılında bir mevzuat düzenlemesi yapılsa da 2019 yılına kadar bu konuda çok fazla arz sağlanamadı. Biz 2019 yılından itibaren ve özellikle 2020 yılının Haziran ayından itibaren bu konuda poliçe üretmeye başladık. Burada vatandaşların yapacağı şey çok kolay ki bunun örneklerini görüyoruz. Birçok artık konut sahibi olmak isteyen ya da kentsel dönüşüme evini vermek isteyen arsa sahipleri artık yaptıkları sözleşmelere bina tamamlama sigortasını şart koşmaya başladılar. Bu sayede ne elde ediyorlar? Bütün o müteahhitin mali, teknik, finansal analizlerini yapmak zorunda kalmıyorlar. Yani bütün bu aslında yeni risk almaları gereken konulardan uzaklaşıyorlar ve diyorlar ki kardeşim bana bina tamamlama sigortanı getir. Bu ne demek? Eğer bina tamamlama sigortasını getirebiliyorsa O müteahhit bir sigorta şirketiyle tüm bu çalışmaları tamamlamış demektir. Yani ne yapmış demektir? Sigorta şirketi o müteahhitin finansal durumunu incelemiştir. Teknik durumunu incelemiştir. Onun mali analizini yapmıştır. Onu akredite etmiştir. Onun kredibilitesini, uygunluğunu vermiştir ve ona bir bina tamamlama sigortası poliçesi düzenlemiştir. Dolayısıyla artık benim evimi kentsel dönüşüme verecek bir arsa sahibi olarak, konut sahibi olarak endişe edeceğim bir durum yok. Müteahhit ya evi teslim edecek, bana verecek ya da bunu yapamıyorsa sigorta şirketi benim evimi tamamlayacak, bana teslim edecek. Evimi tamamlayıp teslim edemiyorsa da evimin değerini, benim oraya ödediğim paraları bana tekrar ödeyecek. Biliyorsunuz sigorta şirketleri zaten Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan lisans almış, ruhsat almış yapılar. Dolayısıyla finansal yapılar, ülkemizin hani önemli bankaları, sigorta şirketleri, finansal kuruluşları, bunlar zaten bu ülkenin en önemli göz bebeği yapılar.
Evet.
Dolayısıyla bir sigorta şirketi sizin adınıza tüm bu analizleri yapmış ve sizin müteahhitinize bir akreditasyon vermişse, bir manada onun eline bina tamamlama sigortası vermişse, sizin artık başka şeyle çok fazla uğraşmanızı gerektirecek bir durum kalmıyor.
Bu çok önemli. Aynı zamanda benim adıma sigorta şirketi bunu onaylamış oluyor. Benim yapmam gereken araştırmayı yapmış oluyor. Dolayısıyla daha çok güvenerek o inşaatı başlatabilirim demektir.
Elbette. Hatta şunu söyleyeyim, bazen hani şunu bile yapmalarında fayda var. Hani bu sigorta primlerini de, bina tamamlama sigortasının primlerini de tabii ki sözleşmenin koşulları içerisinde bunu ya müteahhit üstlenecek ya arsa sahipleri üstlenecek. Ama ben ev almak isteyen, atıyorum buna 500 bin lira, 300 bin lira, 1 milyon lira, 750 bin lira bağlamak isteyen ve bu paranın hani kayıp olup olmayacağını, evimi alıp alamayacağını korkulu rüyasını görmek yerine gerekiyorsa bir miktar daha, ki bu miktar söz konusu meblağla, yani o 1 milyonla 500 binle hiç alakası olmayan bir sigorta primi. Dolayısıyla o primi öderim, müteahhitten ödemesini bile beklemeden ben öderim ve korkulu rüya görmem, huzursuz gece geçirmem. Dolayısıyla bilirim ki müteahhit evimi teslim edemese bile sigorta şirketim bu evi tamamlayacaktır ya da benim paramı bana geri ödeyecektir. Dolayısıyla ben o evin tamamlanma süreci bir sene midir, 2 sene midir, o süreci korkulu rüya geçirerek beklemem.
Çok teşekkür ederim Ahmet Yaşar. Önemli bilgiydi bu. İzleyicilerimiz açısından da süremiz bitti. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu konudaki destekleriniz için de ayrıca teşekkürler.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar. Görüşürüz yine. Efendim kısa bir reklama gideceğiz. Reklamdan sonra yine birlikteyiz.